Geldim Romeo. Hani kertenkele çocuğu getirecektin. Yakalayamadın mı yoksa? Hayır Romeo, hiçbir yerde bulamadım. Galiba bir yerde uyuyakalmış. Her zaman yaptığı gibi. Of ya, bu hiç iyi olmadı. Bu çok tehlikeli. Gelip pijamaskelileri kurtarabilir. Ama neyse ki gece ninjaları onları koruyor. Birazcık daha burada kaldılar mı sonsuza kadar hamura dönüşecekler. <laughs> Sonsuza kadar mı? Geri insana dönüşemeyecekler mi Romeo? Hayır, artık sonsuza kadar hamura dönüşecekler. Birazcık daha burada bekledikten sonra. Olamaz. Bu Romeo için bile çok kötü bir şey. Hemen gitmeliyim. Romeo, benim bir işim var. Gidiyorum hemen. Kertenkele çocuğu da yakala ay kızı. Neyse gece ninjaları. Pijamaskelilere iyi bakın. Birazdan hamura dönüşürler. Benim de başka işlerim var, gideyim. Hey gece ninjaları. Kurtarın bizi, sonsuza kadar hamura dönüşecekmişiz. Olmaz kedi çocuk. Eğer seni kurtarırsam Romeo beni hamura dönüştürür. Bu kesinlikle olmaz. Ama lütfen hamura dönüşmek istemiyorum. Hem ben seni kurtarmaya çalışırsam diğer gece ninjaları beni yakalar ve Romeo'ya söylerler hemen. Olamaz olamaz, ne yapacağım ben şimdi? Kertenkele çocuk bizi kurtar lütfen. Kertenkele çocuk. Hey kedi çocuk, bağırmayı kes. Kertenkele çocuk, yardım et. Hı? Bu ses de neydi böyle? Rüya mı gördüm acaba? Yoksa kedi çocuğun sesi miydi? Galiba yardıma ihtiyaçları var. Hemen gitmeliyim. Kedi çocuk, çok korkuyorum. Hamura dönüşmek istemiyorum. Lütfen bir şey yap. Baykuş kız, şu anda kertenkele çocuğun bizi kurtarmasını beklemekten başka hiçbir şey yapamayız. Üzgünüm. Kedi çocuğun yardıma ihtiyacı var. Hemen gitmeliyim. Hey kertenkele çocuk, sonunda seni buldum. Ay kızı. Kedi çocuğun yardıma ihtiyacı var. Hemen gitmeliyim. Hayır kertenkele çocuk, sakın gitme. Evet, sana yardımına ihtiyacın var ama orada bir sürü gece ninjası var. Onları tek başına durduramazsın. Seni de yakalarlar. Romeo kedi çocuk ve baykuş kızı yakalattı bana. Sonra da onları sonsuza kadar hamura dönüşecek, dönüştürecekmiş. Geri insana hiçbir zaman dönüşemeyecekler. Sonsuza kadar hamur olacaklarmış. Ay kızı, ne diyorsun sen böyle? Evet kertenkele çocuk. Onları durdurmamız gerek seninle birlikte. Sen tek başına durduramazsın. Benim yardımıma ihtiyacın var. Peki ne yapacağız? Onları dikkatini dağıtmamız gerek. Haklısın ay kızı. Teşekkür ederim bu arada yardım ettiğin için. Ay kızı, peki planın ne? Onları nasıl durduracağız? Nasıl dikkatlerini dağıtmayı düşünüyorsun? Birazcık düşünmeliyiz. Eğer bizi yakalarlarsa bizi de hamura dönüştürürler ve bu çok kötü olur. Kimse bizi kurtaramaz. Haklısın ay kızı, çok dikkatli olmalıyız. Sence slime tuzağıyla onları durdurabilir miyiz? Hayır kertenkele çocuk, slime tuzağı olmaz. Slime tuzağıyla sadece birini durdururuz. Ge- sonra geriye kalanlar bizi yakalar. Evet, çok haklısın. Peki o zaman ne yapacağız? Orada dört tane gece ninjası var. İki tanesini sen durdur, iki tanesini ben durdur. Tamam, anlaştık.
Aşağıdakileri ben durduracağım, yukarıdakileri sen durdur. Sonra da kedi çocuk ve baykuş kızı kurtarırız. Peki ya Romeo orada değil mi? Bilmem ki, bir bakayım hemen. Bakıp geliyorum, sen burada bekle. Kedi çocuk, umarım hamura dönüşmeden önce seni kurtarmaya yetişiriz. Hayır, Romeo gitmiş. Hadi hemen gitmeliyiz. Sen kendi planını uygula, ben kendi planımı. Üstteki ikisi benim, alttaki ikisi senin. Çok dikkatli ol kertenkele çocuk. Bizi yakalarlarsa gerçekten çok kötü olur. Hemen gidelim. Kedi çocuk, baykuş kız bekleyin, sizi kurtaracağım. Kedi çocuk, baykuş kız dayanın, sizi kurtaracağım. Aa, dayanın. Hey ay kızı, ne yapıyorsun sen? Romeo sana çok kızacak, seni de dönüştürür bak hamura. Evet ay kızı, şimdi seni yakalayacağım. Olamaz kertenkele çocuk, neredesin? Birazcık dönüşüm vakti. Hey gece ninjası, dur bakalım. Eyvah, bütün gece ninjaları yakalandı, kaçsam iyi olur. Kedi çocuk, baykuş kız dayanın, sizi kurtarmaya geldik. Hadi kertenkele çocuk, sen kedi çocuğu kurtar, ben baykuş kızı kurtaracağım. Acele etmeliyim, çok az zaman kaldı. Dayan baykuş kız, hadi. Ay. Umarım hiçbir yerin hamura dönüşmemiştir baykuş kız. Hadi çık, çık çabuk. Uğraşıyorum. Olamaz baykuş kız. Ayağının biri hamura dönüşmüş. Olamaz. Hadi kertenkele çocuk, çabuk kedi çocuğu çıkar. Bak baykuş kızın ayağı hamura dönüşmüş. Bir ayağı yok. Kedi çocuk dayan, çıkaracağım seni hemen. Ay. Ah. Teşekkürler kertenkele çocuk. Sen olmasaydın bizi kim kurtaracaktı? Ay kızı, sana da teşekkürler. Sen kertenkele çocuğa yardım etmesen bizi kurtaramayabilirdi. Hmm, benim hiçbir yerim hamura dönüşmemiş. Baykuş kız, seni nasıl kurtaracağız peki? Kedi çocuk kurtar beni, ayağım yok. Çok korkuyorum. Baykuş kız, aklıma bir fikir geldi. Dönüşüm makinesine gir. Ama onun içinde gece ninjası vardı bir tane. Siz beni koruyun, gece ninjası gidince hemen dönüşüm makinesini alacağım. Gece ninjası git buradan. Baykuş kız böyle bekle şimdi. Sana bir tane ayak yapabileceğimi düşünüyorum dönüşüm makinesinde. Tamam, şu yandaki enerji şeylerini dönüşüm makinesi çalışsın diye. Hadi kedi çocuk, kertenkele çocuk, size söylüyorum çabuk. Nükleer enerji depolarını getirin. Tamam ay kızı, getiriyorum hemen. Önce şunu çekeyim. Öbürünü de getirin. Kertenkele çocuk ne yapıyorsun? Kertenkele çocuk, şimdi uyumanın sırası mı? Baykuş kızı kurtarmaya çalışıyoruz burada. Neyse sen uyu, ben götürürüm. Hadi ay kızı, baykuş kızı kurtar. Tamam kedi çocuk, üç üç saniye bekleyeceğiz şimdi. üç, iki, bir. Tamam, çıkaralım onu. Hazır mısın baykuş kız? Çıkarıyorum seni.
Oo, işe yaramış. Teşekkür ederim ay kızı, kurtardın beni. Ayağım sonsuza kadar hamur olarak kalacak diye çok korkmuştum. İyi ki varsın ay kızı. Sen olmasaydın hepimiz hamura dönüşecektik. Ve kertenkele çocuk. Kertenkele çocuğa da teşekkür etmeliyim. Eyvah, Romeo nerede? Bir tane gece ninjası kaçmıştı. Romeo'ya haber vermiş olabilir. Pijamaskelilerden kurtulduğuma göre birazcık dinlenme vakti. Ay kızının yatağına yatarak. Ay kızının evi de çok güzelmiş. Çok beğendim. <sighs> Romeo, Romeo, pijamaskeliler kaçtılar. Ne? Ne diyorsun sen gece ninjası? Orada gece ninjası ordusu vardı. Nasıl kurtuldular oradan? Ay kızı ve kertenkele çocuk geldiler. Hepsini yakaladılar. Bir tek ben kurtulabildim. Hmm, bu hiç iyi bir haber değil. Of ya, çok üzüldüm. Tam da dinlenecektim. Neyse, ben dinlenmek istiyorum şu anda, çok yoruldum ya. Ay, birazcık yatayım şuraya. Ay. Gece ninjası sen de yat. Sonra ilgileniriz onlarla. Romeo, diğer gece ninjaları yakalandı. Onları kurtarmalıyız. Merak etme, pijamaskeliler onları bırakır. Pijamaskeliler kötü değil ki. Of, ben niye yere yattım? Yatağa yatacağım. Çekil şuradan. Ay, rahatmış. Romeo, pijamaskeliler kaçtılar. Bizi bıraktılar ama ne yapalım şimdi? Romeo birazcık dinlenmek istiyor. Sonra ilgilenecekmiş onlarla. Biz de burada burada bekleyelim böyle. Ha öyle mi? Tamam öyleyse. Bu evde kimin böyle? Çok güzelmiş. Bu ev ay kızının. Arkadaşlar az kalsın ayağım hamura dönüşecekti. Çok korktum. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.